Herkese yine farklı bir maceradan, farklı bir e, oyundan selamlar. My Recycling Center'la karşınızdayım. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Menüde çok bir şey yok. Zaten çok basit, çok hafif bir oyun. Şöyle hemen yeni oyun deyip bir ismimizi girelim ve başlatalım oyunumuzu. Ee, Collection Station'ımıza, toplama bölgemize hoş bulmuşuz. Şöyle bir etrafı yürüyüp sağ sol ileri geri yaptık mı tamamız. Ee, aynen yol üstünde büromuzu, <laughs> ofisimizi görebiliriz. Türkçesi bildiğim kadarıyla dil destekleri zaten gözükmüyor. Okey. Burada mesela menüde şuralar sanıyorum Almanca ama aynı zamanda menü İngilizce ve oyun içi de İngilizce ama burada büro yazıyor. Çözebilmiş değilim açıkçası. Ee, ofisi bulabilirsin. Buradan şu bölgeyi geliştirebilirsin. Kapıya yaklaşıp F'ye bastığım zaman diyor. Kaydetti falan filan. Buradan yapabileceğimiz şeyler böyle. Okey. Çıktım. Ee, ilk müşteri gelmek üzere. Kapıya git ve F'ye bas diyor. Tamam, müşteriyi bekleyeceğiz o zaman. Kapı burası diye düşünüyorum. Burası zaten açık. Oo. Vito'yla geldi müşteri. Hoş geldiniz. Müşteriyi atlayabiliyorum. Bir de burada F'ye basınca ara sahneyle geliyor müşteri. Çok iyi. <laughs> Müşterilerimizin ara sahnesi var. Müşteriler bize çöplerini getiriyor. Biz de onları dönüştürüyoruz. Benim gördüğüm, anladığım. Bu ne? Geri dönüştürülebilirler. Tamam. Ee, böyle alıyorum. Bunu da düşürdüm bu arada. Ee, taba basarak çöplerini görebiliriz. İki kere bastık mı da sabitleniyor. Tamam. Bu ne? Recyclables. Tamam. Recyclable çantasına doğru yere gitti. Bu ne? Garbage. Bu da çöp. O zaman bu da waste'e gider diye düşünüyorum. Tamam, doğru tahmin. Başka var mı? Ee, bu müşteriye X'e basarak ödeme yaptırıyorum. Bir de F'ye basarak gönderiyorum. Ee, geri dönüştürülebilir çöp biraz yavaş şey yapılmış. O kadar çöplere ödeme alıyoruz. Geri dönüştürülebilirleri almıyoruz anladığım kadarıyla. Okey. Ee, compactor'ları bunları mı yani? F'ye basarak paneldeki... Dur bir dakika. Ee, bu mu? Dur. You can turn compactors. Ee, F'ye bas diyor ama F nerede göremiyorum. Açıkçası.
Ee, gel bakayım, buton yok ki bir şey bunda mesela. Ben mi yanlış yere bakıyorum acaba? Ben bu butonları bulamadım ya bir türlü. Şunlar, şunlar falan ee, değil. Buralarda hop, bu değil. Ee, buton yok. Ayrıca compactor diye bir şeyim de yok benim. Şu save'ini atsın bakayım. Compactor burada. Ee, tamam bak bunlar mesela compactor. Şu falan. Ha bak bununla çıkıyor burada. Buna F'ye bastım. E, e ne yapacak? Ee, Power Washer. Ha, bunu kullandırıyor bana bir de. Okey. Tamam peki temizle. Madem. İyi peki. Bittikten sonra temizlik. Rahata erecekmişiz. Peki tamam. Diğer işlere bakabilecekmişiz daha doğrusu. İyi peki tamam. Yani ilginç bir olaymış bu da. Bir tane daha böyle geri dönüşüm odaklı oyun var. Çöp ayrıştırma odaklı bir oyun daha var. Ona da bakmak istiyorum. İyi tamam. Tutorial'ı bitirdik diye achievement geldi. Ee, tamam bu sıkıştırıyor galiba daha. İyi sen devam et bakalım. Bir şeyler yapıyorsun. Herhalde bundan sonra müşteriler gelecek. Biz de onlarla şey yapacağız. Görüşeceğiz. Burada mesela çok çöp yok. Burada geri dönüştürülebilirler var. Bu ne alemde? Geri açılıyor şimdi. Okey. Aha bir tane daha müşteri geldi. Koş koş koş. Yine Vito ile geldi. <laughs> Yine ara sahneyle girdi. Çok iyi. Bakalım bakalım. Bu sefer ne getirdiniz bize? Oo, baya bir şey var. Ee, masayı on dolara şey yapabiliyorum. Bu geri dönüştürülebilir. Tamam. Bu dursun bir dakika. Bu çöp. Tamam. Bu çöp. Okey. Bu çöp. Gel. Tamam. Biraz para yapalım ki bu masa mesela Timber'dır diye düşünüyordum. Doğru tahmin etmişim. Ee, bu masa bulk trash'e gidiyor buraya. Tamam.
Ee, bu. Dur alayım bunu. Bu da bulk trash'e gidiyormuş. Peki. İyi, güzel. Bu çöp zaten. Bu timber. Belli yani. Buram buram. Bu bulk olabilir. Doğru bilmişim. Bunu böyle çevir çevir çevir. Şöyle oturtayım ki yer kazanalım. Ama bunları bak böyle bırakmışım. Düzeltemiyorum sonra. Bu kötü. Bu timber. Tamam, güzel. Bu recyclable. Dönüştürülebilir. Tamam. Bu da büyük ihtimal wooden olduğu için burasıdır diye düşünüyorum. Doğru bildim. Evet. Alayım. on sekiz dolar. Güzel. Check out. Güzel. Yine bekleriz. Siz şey yaparken e, ben bunu bir sıkıştırtayım mesela, değil mi? Bu da herhalde bitince e, kapatıp göndereceğiz diye düşünüyorum. Bunlar sıkışıyor. Arkadan küçük mü çıkacak? Yo. Yeni müşteri geldi. Hemen geldim. Bu sefer golfle geldiler. Peki, hoş geldiler. Bu seferkinden az bir şey çıkar diye düşünüyorum. Bagajı. O iki tane. Tamam. Bunlar timber. Büyük ihtimalle. O bir. Şu da iki olacak. Doğru. Gel. Hoppa. Niye? Aa, bu arkadaşa yapılmamalıymış. Allah Allah, ceza yedik. Daha doğrusu mutsuzluk şey yaptı. İyi peki. Bize e, like atmak yerine dislike attı. Olsun. Çok da dert değil. Bu diğer çöpleri de bizim şey yapıyor. Tamam. Sıradaki müşteriyi bekleyeceğiz o zaman şimdi. E, üç yüz dolara bir şey yapabiliyor muyum bu arada? Bir bakalım. Çok emin değilim ama yapılıp bin sekiz yüz, dört yüz, dört yüz, beş yüz. Bir müşteri daha geldi. Tamam. Çok fazla geliştirilebilir şey var. Ee, oo, hoş geldin. Hoş geldin. Bu arkadaş da galiba şey yapmayacağız ya. Ee, bir <laughs> direkt abi üstüme şey attı ya. Çöp attı. Abim üstüme üstüme çöp attı benim, iyi mi? Bunlar hep timber.
Ee, sen çalış bence, bir şey diyeyim mi? Biz bunu engage'leyelim çünkü başka türlü bu masaları buraya şey yapamayız. Aynen. Kırıyormuş bak, bu iyi. Bu büyük ihtimalle buraya. Çünkü bu plastik bir şey. Doğru attım. Şu yatak da tahminimce buranındır. dört yüz yetmiş dokuz tamam. Bu arkadaş da buranındır diye düşünüyorum. Tamam, beş yüz otuz dokuz. Bir deneyeceğim ama zannetmiyorum. Evet. Tamam, doğru bildik. Bize bir çöp gelmediği sürece, buraya atılacak bir çöp gelmediği sürece kimseye bir fatura kesmiyoruz. Kimseden bir ücret talep etmiyoruz. Biz geri dönüşüm tesisiyiz. Sadece çöplerde ee, ücret alıyormuşuz. Okey, tamam. Sen ne alemdesin? Devam et bakayım. Bunu biraz daha hop kırabilir misin, dökebilir misin acaba? Yeni müşteri de geldi de dur geleceğim. Gerçi sağdan görebiliyoruz. Kırdı mı döktü mü ne yaptı? İyi, o masayı da kırdı. Köşe masayı da kırdı. O masalar da çok güzel ya. Aslında keşke bir yerine dükkan açıp <laughs> ikinci el olarak satsak. Aa merhaba. Alayım ben bunu, tamam. Bak bunu mesela satardık. Bir çocuk faydalanırdı bundan, değil mi? At şöyle. Tamam, geçmiş olsun. Sizin bir ücretiniz yok. Güle güle. Doğru bildim. Yine bekleriz. Güzel. Buradaki son arkadaşı da düşürdük. Ha, önce tamamen açılıp tekrar tamamen kapanıyor bu. Kendi kendine. Okey, tamam. Peki. Bir tur daha çalıştıracağım ben seni. Yeni müşteri de geldi bu arada. Hoş geldi. Yine bir Polo ile geldi bu sefer. Golf değil. Ee, bakalım. Sende ne var? Masa var. Bu masalar da timber değil mi? Doğru. Doğru bildim. Okey, bıraktım bunu da. Ee, başka bir şey sanıyorum yok. Tamam. Güle güle. altı yüz yirmi dört dolar paramız oldu. Bir tık burada kayıt yaparken takılıyor ama olsun. Management kast, management'tan kastın nedir? Ee, elli like alınca bunlar açılacak, bir şeyler açılacak falan filan. otuz beş like'tayız.
Burası ne durumda? İyi gidiyor ya, fena değil. Bakayım biri daha geldi. İyi, müşteriler de geliyor çabuk çabuk. Audi e, tek kapı hatchback A üç ile geldi bu sefer. Sende ne var? Geri dönüşüm var, çöp var. Yok, bu da geri dönüşümmüş. Allah, tutturamadım. <laughs> Tutturamadım. Bu da zaten geri dönüşüm. Bunu da buraya atalım. Bu neymiş? Animal. Bu belki burası olabilir. Timber'mış. Bu da buranınmış. Okey. Tamam peki. Sizi de o zaman e, fee'siz gönderiyorum. Faturasız gönderdim. Tamam. İyi, güzel ya. Fena değil. Tamam, bu da durdu. İyi, ben biraz devam edeyim bakalım. Şöyle bir bin beş yüzleri görelim. Ne alemdeyiz. Ondan sonra bakalım. Bayağı bir çöp dolu bir arkadaş geldi sağ olsun kamyonuyla. E, hatta çöpleri artık sığmıyor falan. Burası bayağı bir doldu. Nasıl toparlayacağım çok bir fikrim yok. Ama buradan yönetim kısmından bir yükleme kaydetmeyi bitirsin. Belki bir şeyler yapıyor olabiliriz. Emin değilim. Bir yükle, kaydı yaparsa, yüklemekten kastım kayıt. Heh. Yönetim kısmındayız. Şu. Ben bunu büyütmek istiyorum ama hmm. He. Hmm. Tamam peki, bir dakika. O zaman şuraya geliyorum. Bu ne alıyor mesela? Ee, ha, bulk trash and timber'ı kullanabiliyormuşuz. bin sekiz yüz dolarmış. bin sekiz yüz dört. You have to assign a slot afterwards. Tamam peki. Bundan sonra ben bir yer tanımlamam gerekiyormuş. Bak, timber'a yerim var. Bulk trash'e bir tane koymuşum. Buraya bunu koyalım. Bunu da bulk trash seçelim. Tamam, tanımla. Güzel. Sanıyorum. Bak, bu bulk trash geçiyor olması lazım. Bunun tamam, bir dakika, bu da devam ediyor. Bu buradan çalışır diye düşünüyorum. Buradan ben bunları toplayamıyorum geriye ama olsun. Ee, bu kabinet dediği dolaptır, o burayadır. Bu da aynı şekilde. Arkada cello gibi bir şey gördüm. O da büyük ihtimal buranındır da. Şu geri dönüşüm, geri dönüştürülebilir torbayı atalım. Şundan da bir emin olmak istiyorum. Dur bırak.
Timber aynen öyle buraya. Siz durdunuz. Sorun değil. Size bakıyorum. Tamam, güzel. Okey, bundan sonra hop şöyle yapınca da zoomluyor bu arada. Ondan öyle oldu. Ee, buradaki arkadaşları taşımam lazım buraya diye düşünüyorum da nasıl olacağını bilemiyorum. Buradan mı acaba yine? Gel bakayım. Ee, bulk trash'e geldim. Hmm, sign'ı yani sembolü küçük olsa da olur da. Hmm, remove and store empty container desek yetmiş beş dolara içindekiler gidiyor. He, okey. Hmm, bunun içindekileri böyle şey yapacağız. Peki, peki tamam. Ee, bunu ben başka bir şeye kullanayım diyeceğim de. Ah, bilseydim böyle olduğunu işin içinden öyle sıyrılırdım da neyse. Hmm, tamam, okey, mevzuyu da çözdüm. Şimdi yüz otuz üç like puanımız var. Bu like puanla da yeni tür bir çöp açıyoruz. Camı açabilirim. Ee, fakat dur şimdi bir dakika. Bizim bulk trash ama dur sana bakayım. Sen neyi yapabilirsin? Scrap metal falan kullanabiliyoruz sende. İyi. Dönüştüre... Bir dakika, mesela bunu dönüştürebilir miyim? Ee, önce bir boşaltmak gerekiyor. Okey, tamam. Sen dur şimdi. Sen boşsun. Seni belki scrap yapabiliriz. Yapabildik mi? Yapamadık. Ee, bir şeyleri açmak istiyorum da aa, şu data disposal veri kurt. Aa, sizi şey yapmadım ben. Charge. Tüh, yanlışlıkla şey yaptım. Neyse tamam. Sorun değil. Gönderdim. Ee, bunlar okey. Bunlar okey. Bu okey. Bu arkadaşı sen bir tur daha çalıştır da iyicene ne varsa eritsin. İyicene şey yapsın. Kırsın döksün. Ee, bunu bunu değil de bunu bir tur boşaltmak erken ya. Daha yeri var. Oha, bu delirdi. Dur, sakin ol. Tamam, sakin ol. Yeni müşteri geldi, ben ona bakayım. Sağ üstten takip edeceğiz artık. Yani oyunun mantığı güzel. Tatlı bir oyun. Belki şöyle bir iki bölüm daha bakıp ne var ne yok. Bak, bu residential waste'e giriyor. Çanta şöyle atalım. Tamam. Bu table buraya. Bu geri dönüşüm. Bir iki bölüm daha böyle bakar. Aralarda da ben biraz para yaparım. Burayı donatırız. Her şeyden. Ee, sonrasında bu oyun okeydir.
Bir tane daha geri dönüşüm odaklı bir oyun vardı. O biraz daha bundan farklı çalışıyor gördüğüm kadarıyla. Ona da bakarız açıkçası. Şimdi burada bu arada iki tane bundan var. Bu durum hoşuma gitmiyor. O yüzden şu diğer çöp türlerinden birini açmak istiyorum. Ee, şu yüz kırk beş olmuş gerçi, dur ya. Az bir puan kaldı. Bir iki müşteriye biz o diğer çöp şeyini açarız. Data disposal'a bakarız. Şimdi gelir zaten diğer müşteri de. Sen ne alemdesin? Bunu kırmışsın. Güzel de. Aşağıya düşmemiş bu daha. Bakayım. Oo, hoş geldin. Koltuk falan getirdi abim ya. Abim hoş geldin. Gel gel. <laughs> Oo, tüp. Abim tüp getirdi. Patlarız biz bu tüple ha. Yalnız o bir sıkıntı. Umarım bitiktir o tüp. Gel. Timber bu direkt. Palet. Tamam. Bu ball trash. Doğru tahmin etmişim. O da buraya gelecek. Tamam. Ee, bu ne? Masa. Bu da buraya. Şöyle döndürüp bırakalım. Rahat kırılsın. Amacım o. Seni bir tur daha çalıştıralım biz. Bu geri dönüştürülebilir. Tamam. Bu buraya. Bunu da artık böyle yapıyorum. Ama gerçi olmadı istediğim gibi. Bu deny disposal mı? He. Bunun dispose edilmesini reddet. Tamam, bunu dispose almayacağız o zaman. Doğru mu? Doğru. Geri gönderdik çünkü, tamam. O bizlik bir şey değil, tamam. Aman ha, hakikaten patlarmışız. Bu ne yapacak acaba, merak <laughs> ediyorum bir yandan. Bu arada yüz elli ikiyi gördük. Hemen management buradan geldim. Data disposal'ı açalım. Buradan da bu konteyneri data, aa, data için yapamıyoruz. Data. Aa. Tamam. <laughs> Tamam peki. E, data için yeni bir şey mi almam gerekiyor benim? Shredder falan olabilir mi? Evet. Döküman shredder'ı var. O da bin beş yüz dolarmış. Eyvah. Kötü oldu bu. Hmm, acaba bir tane daha timber şeyi mi açsam diyeceğim de. Gerçi bir şey değil mi? Şu storage'ı ortadan kaldırabilirim. Oho, kapı geldi. Peki. Kapı geldi. Okey. Bir de ee, vitrin diyeceğim. Bizde vitrin diye geçiyordu sanırım bu. Bu arkadaştan geldi de bu kötü geldi. Düşmeyecek çünkü.
Bu kötü oldu bunun böyle duruşu. Neyse onu yeni bir ürünle bir şeyle şey yaparım ben. Tamam, bunu gönderdim. Ee, okey. Şimdi benim biraz para yapmam gerekiyor gibi gözüküyor. Biraz like kasıp para toplamam gerekiyor. Şu şeyi kaldıracağım. Dayanamıyorum. Kaldıralım onu. Oradan. Ee, neydi? Container diyeceğim de. Container değil. Container ya aslında. Evet, container. Bu arkadaşı kaldır ve kenara koy. Aynen öyle. <laughs> Oho, Porsche geldi. İşte mi bu veri getirmiş olabilir. Buna da bir bakalım. Sonra biraz mola verelim diye düşünüyorum bu oyuna. Ama bir iki bölümcük daha bakarız. İyi, dandirik masa sandalye getirdi. Abim ne yaptın ya? Masa sandalye neymiş? Masayla tabure hatta, sandalye de değil yani. Heh. Neyse işimize yaradı, bunları düşürmüş olduk. Çalıştır. Tamam. Sizi de şöyle gönderdim. Güle güle, yine bekleriz. Şu kırılacak mı onu merak ediyorum açıkçası. Onu. Ha gayret. Evet, güzel. Kırıldı, döküldü. Daha da ufalanıyor hatta. Okey, güzel. Yani çöplüğümüz <laughs> kelimenin tam anlamıyla çöplüğümüz şimdilik bu kadar. Buradaki konteyneri de kaldırdık. Buraya da e, ben para yaparım. Yeni bir şeyler açarız daha sonra. Yeni bir şeyler ekleriz. Şimdilik bu kadar diyelim. Daha sonra yine bir, bir ara bir bakarız bu oyuna.